Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Hakim'inde ferman buyuruyor. Tebareke suresinde, Mülk suresinde geçen ayette buyuruyor ki: "Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele." Yani Allah Azze ve Celle buyuruyor ki hanginizin daha güzel amel işleyeceğinizi sınamak için diyor biz ölümü ve hayatı yarattık. Yani baktığımız zaman hayatın yaratıldığını iki kere iki dört derecesinde görüyoruz. Her insanın bir hayatı var, her bitkinin bir hayatı var, her hayvanın bir hayatı var. Bunda şüphe yoktur. Aynen bunun gibi Allah Azze ve Celle nasıl hayatı yaratmışsa muhakkak ve muhakkak ki ölümü yaratacaktır. Yani ölüm hakikatı hayat hakikatı kadar açık ve nettir. Buradan anlaşıldığına göre mevt dahi hayat gibi mahluktur. Yani mevt dahi, ölüm dahi hayat gibi Allah tarafından yaratılmıştır. Hem bir nimettir. Ölüm konusunda binlerce hakikat vardır. Sadece ben burada ölümün bir nimet oluşunu bir temsil vererek anlatmak istiyorum. Nasıl ki bir çekirdeği ektiğimiz zaman, diyelim ki portakal çekirdeğini ektiğimiz zaman bir çekirdek sadece çekirdek olma kabiliyetiyle cüz'i bir çekirdektir. Ama o çekirdeği bir toprağın altına kattığımız zaman, ona bir su verdiğimiz zaman, ışık verdiğimiz zaman o çekirdek ne yapıyor? İnkişaf ediyor, büyüyor, filizleniyor, dalları oluyor. En sonunda kocaman bir ağaç olduktan sonra binlerce, belki milyonlarca meyve ve çekirdek veriyor. Yani o çekirdek zahiren ölüyor ama hakikatte binlerce çekirdeğin, binlerce meyvenin olmasına vesile oluyor. Aynen onun gibi bir insanı da bir çekirdek olarak düşündüğümüz zaman, eğer o insan da bu imtihan olan dünyada üç şeyi kullandığı zaman, üç tane esası hayatında gaye esas yaptığı zaman nasıl o çekirdek toprağın altında çürüyor, bir ağaç oluyorsa, insan da kabirden sonra, berzahtan sonra büyüyecek, inkişaf edecek, cennetin çekirdeği olarak tecelli edecek. O üç şeyi de Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatından öğreniyoruz. Evvele nasıl toprak lazımsa bir Müslümanın da toprağı Allah'a karşı kulluğudur. Yani ibadetidir. Yani bir kul Allah'a ibadetini yaptığı zaman hakiki vazifesini eda ettikten sonra kabirde Filizlenecek, sümbüllenecek ve cennete layık bir çekirdek haline gelecektir. Sadece bir çekirdeğe toprak yetmiyorsa, su lazımsa Müslümana da bir su lazımdır. Bu da İslamiyet'in hakikatıdır. Yani bir Müslüman hayatında İslamiyet'in hakikatını, yani İslamiyet demek teslimiyet demektir. Allah'ın emirlerine teslim olduğu zaman o çekirdek gibi kabirde, berzahta, ahirette, cennete ve cennetteki bütün nimetlere nail olacaktır. Yani çekirdeğe suyu ve toprağı verdiğimiz zaman geriye bir tane hakikat kalıyor. Onu da ışığıdır. Müslümanın ışığı da Allah'a olan imanıdır. Yani ubudiyet toprağını aldığı zaman, o kulluğunu İslamiyetle suladığı zaman, ışık olarak da imanın ziyasını verdiği zaman nasıl o çekirdek sümbülleniyor, alemi bekada cennet çekirdeği açıyor, İnsan da Allah'a kulluğunu, İslamiyet'i ve imanı aldığı zaman zahiren ölüyor, karanlıklı ve dar olan, yani geçen gördüğümüz bir genç kardeşimizin de vefat ettiği gibi dar olan karanlıklı yere gidiyor ama o alemde ebedi aleme gidecek çekirdekler ve güzel nimetlere nail oluyor. Cenab-ı Allah hayatımızı ölüm hakikatine göre tanzim edip ubudiyet toprağını, İslamiyet suyunu, imanın ziyasını almayı bizlere nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.